Evet, kışkırtma görevleri başlasın. Kankacımlar.
Dostum gel gel.
Heh.
Biz de ne yapacağımızı konuşuyorduk.
Hayırdır, görev ne?
Şimdi sprey boyayı al ve tahtaları boya, tamam mı? Beş tane, evet.
Duvarları mı? Tamam, duvarları boyayacağım. Kızlar ne yapıyorsunuz? Eee hoppa. Okulun en havalı çocuğu. Ne bakıyorsun lan tip tip?
Aa, ne, ne istiyorsun yine be? Lan seni gebertirim ha.
Lan gel lan dövüşelim.
Gel lan.
Tamam tamam tamam, pes, pes ediyorum tamam.
Lan gel.
Ana bu var ya, beni yakalarsın. Anam geliyor. Yürü git lan.
Ulan seni var ya parçalayacağım ha. Gel lan buraya.
Tamam tamam. Ana geliyor.
Özür dile lan.
Özür mü? Özür özür tamam.
Kabul etmiyorum.
Ha, ay kafamı bırak.
Gel buraya.
Kafamı bırak kafamı.
Kaşıyacağım.
Ay. Ulan var ya, bu okulun en havalı çocuğuydu ya. Ulan bu da inek, şuradaki inek de oturuyor. Ulan şimdi görevi yerine getireyim ben. beş tane be- duvarı boyayacağım. beş duvarı boyayacağım. Çocukların böylece okulun havalılar takımına girebileceğim. Oo, şu kız da var ya, gözüm üzerinde, o kıza çok aşığım ha. Aha şöyle beş tane duvar. Oo, burası da var ya kızların yatakhanesi. Hop! Kızlar havalı çocuk geliyor. Okulun en havalı takımına takılınca bunlar bana hasta olacaklar. Oy, bu gorilden de korkuyorum ha. Hayt, goril Faruk'u. Anam.
Koridorda koşturmayın çocuklar.
Tamam öğretmenim. He. Lan şimdi var ya, şu duvarları boyayalım. Koş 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 koş. Nerede lan bu duvarlar? Hayt. Çocukların verdiği işaretlemişlerdi. O duvarları boyayacağım. Hop çekil lan.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Çekil önümden. Buradan şöyle mi kaçsak, ne yapsak? Ne yapıyorsun kanka? Kankacım.
Ya ne diyorsun dostum ya?
Ne ne diyorum ya? Şurada oturayım, ders dinliyormuş gibi yapayım. Hop. Heh, şuradan sprey boyaları alalım. Ha tamam, şunu da aldık. Güzel. Sprey boyayı aldık. Şimdi sırada duvarları boyamak var.
Hey, nereye götürüyorsun onları?
Öğretmenim bu...
Öğretmenim sprey boyaları aldı.
Ne siz? Şu bak bak yerlere çizeyim. Oba. <laughs> Lan var ya, okulun en havalı çocuğu ben olacağım ha. Hayt. Şimdi şu duvarda beş tane duvar demişlerdi değil mi? Aynen aynen beş duvar demişlerdi. Onları şimdi boyarım. Heh. Şurayı işaretlemişler. Burayı bir boyayalım şöyle bir. Sprey sprey hop hop hoba. Şu bir. Birinci görev tamam. İkinci görev. Gel gel gel. Hop. Burayı da boyadık mı? Bu iş tamamdır.
Şu çocuğa bakın ne yaptı. Hemen müdüre şikayet edelim.
Edin edin. Ben okulun en havalısı olunca görürsünüz. Üçüncü duvarı da boyuyorum. Hop değmişsin yağlı boya.
Ne yaptın ya? Ne bu şimdi?
Al sen de sprey sıkarım ha.
Aa, bana da geldi.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Havalı. Ana! Lan bu şey arabası ha. Çok havalı bir araba. Şu duvarı da boyayalım. Dört. Çok güzel. Heh, şu da beşinci duvar. Görevi tamamladım kankaları. Lan bu var ya, bir şey ezici araba ha. Ezici araba. Bu ezici arabayı alayım. Lan bu çok havalı bir araba. Hop. Dur dur şunu cebime atayım. Heh. Aa, gelin gelin gel lan. Ha. Lan haline bak, tipe bak. <laughs> Lan nasıl ezildin ama. Ha.
Ay çocuklar ya. Aa, no.
Lan oğlum pestili çıktı lan. Hop bu da böyle.
Ay ne yapıyorsun sen ya, bu ne?
<laughs>
Silindirle herkesi eziyorsun. Aa, nefret ediyorum senden çocuk.
Olur, olur öyle, olur öyle. <laughs> Çok komik oldu ya. Çocuklar, kankalar. Aa, dur bakayım.
Hey dostum gel gel. Şşt.
Geliyorum geliyorum. Beni tanımasınlar. Heh. Du- duvarları boyadım bir de var ya, böyle şeye pestil çıkardım, o silindirle ezdim.
Tamam gel gel. <laughs> Herkesin çığlıklarını duydum.
İkinci görev ne?
Şimdi yangın tüplerini toplaman lazım. Onları boşalt.
Tamam, yangın tüpü vardı. Beş çocuğa sıkayım o zaman ben bu yangın tüpünü. Ha şöyle Lan ne yapıyorsunuz lan burada?
Öyle.
Alın lan. Yanıyorsunuz mu lan?
Aa, <laughs> öğretmenim.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Dur dur. Kanka dur, sana da şaka yapıyorum bak.
Ne yapıyorsun ya?
Lan bu var ya okulun en iyi çocuğu.
<laughs> Olamaz.
Hop bu da beş. Kankacımlar beş çocuğu. Anam anam bana saldırıyorlar. Ay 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 ay. Kankacımlar hallettim bu görev, tamam.
Dostum gel ya. Tamam acele etme şimdi yeni görevi...
Anam çocuk bana saldırıyor.
Aa!
Koruyun lan beni.
Allah sana, gözüme geldi gözüme.
Tamam ya tamam bak.
Senin işin bitti, bana bak var ya.
Bak okulun en havalıları kadrosuna gireceğim, grubuna gireceğim, akıllı ol he.
Lan gel lan buraya. O yangın tüpünü senin kafanda patlatmaz mıyım ben? Seni koca kafalı. Gel lan buraya. Nereye gitti bu?
Tamam. He he, atlattım o enayiyi. Şimdi yeni görevi yapalım bakalım. Yeni görev. He, ne demişti? Kağıttan uçak yapıp kızların yatak odasına atacağım.
Ay.
<laughs> He, şurada kağıtlar vardır he. Tamam şu sınıftan şu kağıtları alalım. Başka başka şurada da vardır. Kağıtları toplayalım. Oh şurada oturayım. Öğretmen geliyor, şüphelenmeyelim. <laughs> Hop şu kağıtları da al. Ulan bu kağıtlardan kağıttan uçak yapıp kızların yatak odasına atacağım. Bir de mesaj yazayım. Bir de mesaj yazalım. Kızlara böyle havalı bir şeyler yazalım.
Ne yapıyorsun dostum sen ya?
Seni hiç ilgilendirmez.
Evet çocuğum, hadi dersleri çaldı artık.
<laughs> Aa şu kıza mı atsam lan? Dur şuraya bir mesaj yazayım bak. Hop. Hi. Merhaba yani. <laughs> Tamam. Şunu. Hop.
Öyle işte ondan sonra...
Ha.
Ay bu ne ya?
Orada bir kağıt var bak. <laughs>
Yerlere niye çöp atıyorsun ya sen?
Ya bir çöp atmıyorum. Öyle bir şey yazdım da.
Senin tahtayı yazacağım çocuk.
<laughs> Ne yazarsın yazar. Bu da var ya sınıfın en ineği yani inek. Şurada. Bak sana kağıttan uçak geliyor bak.
Ne?
Hoppa.
Öğretmenim yerlere çöp atıyorlar.
Çöp değil kızım o, kağıttan uçak görmüyor musun bak.
Evet ya, baksana nefret ediyorum ben bu çocuktan.
Ben daha çok nefret ediyorum, bıktım ya.
Lan yürüyün gidin işinize be. Bu da sümüklü iyice var ya kendini bir şey sanıyor. Ulan ben sana ne yapayım ya?
Ne yapıyorsun?
Dur bak sana kağıttan uçak atayım bak, kağıttan uçak.
Oo, şuna bakmayayım da. Ya niye uçak atıyorsun bana?
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. <laughs> Lan var ya şu lan ne eğlenceliymiş bu kağıttan uçak yapıp atmak ha. Dur bakalım. Bak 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 bak. Ulan şu kız da var ya.
Ay yine geldi, bari camdan bakar gibi yapayım da.
Şu, şu kıza yanığım ha. Hop bak uçak geldi.
Ay, sümük gibi yapışıyor bu çocuk da herkese ya.
<laughs> Ne diyorsun ya? Ha, bu da kendisini bir şey sanmaya çalıştı. Ulan var ya şu okulun en havalıları grubuna gireyim. Neyse ben görevi yapayım bari. Kağıttan uçağım hazır. İşte kızların yatak odası. Yatakhanesi. Şimdi bu yatakhane. Ana kızlar ne yapıyorsunuz?
Ya ne? Uy, iğrenç bu çocuk geldi yine. Ne işin var senin burada ya?
Ya bir işim yok ya. Bir şey unuttum da. Aa kapıyı kapatmışlar. Camdan atacağım o zaman. Şuradan da içecek mi alsam ya? Neyse sonra alırım. Koş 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 koş.
Yine ne işler çeviriyor bu?
Aa, ne bileyim, iğrenç.
İğrenç mi? Sensin lan iğrenç. Görürsün lan sen günün nerede kız? Heh, tamam. Şu tamam tamam. O kızın odası şurasıydı. Şimdi kağıttan uçağı böyle fırlatalım. Heh tamam. Nişan al. Giriyor giriyor giriyor. Hop on ikiden.
Aa, bu ne İmdat!
Sana aşkımı yazdım oraya, aşkımı ilan aşk ettim. <laughs> Şimdi ne dediler? Müdürün arabasına golf sopasıyla vur. Vay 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 lan bu disiplinlik olmayalım. Ne biçim görev bu ya? Koş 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 koş. Nerede lan bu beyzbol sopası? Heh, burada. Ulan var ya, okulun havalılar grubuna gireceğiz diye var ya neler ne görevler veriyorlar bunlar böyle ya. Vay sopaya bak. Çok havalı bir sopaya gerçekten he.
Hey o sopayı getir bakayım.
Bana lazım bu sopa dostum. Kankacığım, kankacığım lazım bu sopa bana. <laughs> İşte bizim müdürün araba burada. Hop lan bu eh, tamam. Eh, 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 hiçbir şey olmuyor lan buna. Böyle oğlum bunu kaç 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 kaç.
Ay!
Ay, ay lan anam başım başım ay. Neyse iyiyim ya. Ay koş koş koş. Hemen bu görevi de yaptığımı söyleyeyim. Yeni görevi versinler. Okulun ha çocuklar.
Ha, tamam hallettim mi dostum?
Kafeteryadaki en güçlü çocukla dövüş. Tamam, en güçlü çocukla. Yalnız ben patlamadan çıktım. Çok böyle kendimi hissetmiyorum. Aa, tuvaletim de var. Anam altıma yapacağım. Ah, şundan birazcık içeyim bari kendime geleyim. Oh, enerji içeği, enerji, enerji. Enerji, enerji içeceği bu be.
Aa, ya.
Kafeteryadaki okulun lan yoksa bunlar Ayı Necati mi diyorlar? Lan Ayı Necati beni döver la ana. Umarım Ayı Ne... Öğretmenim.
Aa, sınıflara girin bakalım. Hadi hadi hadi.
Ayı Necati'yi soracaktım da. <laughs> Tamam, Ayı Necati. Dur bakalım, hep kafeteryada olur. Ayı Necati.
Oh, Ondan sonra dedim ki yanıma gelmeseydin seni pis cüce. <laughs> Bir tane patlattım.
Ayı Necati buraya bak.
O ne?
Ayı Necati.
Kim o?
Kanka. Evet, al lan sana Ayı Necati.
Kim bu cesaretli bana saldırıyor?
Ben al al bakayım.
O, dur.
Al, anam Ayı Necati.
Dur, dur lan sen bir kalkayım şöyle doğrulayayım.
Ana ova görev tamam.
Oh!
Ayı Necati bayıldı lan. Ana.
Seni özeceğim lan.
Ezersin ezersin. Şimdi çocuklar yeni görev verdiler. Müdürün odasına havai fişek atmak. Ulan var ya, okuldan attıracak bunlar beni. Eyvah, işte müdür orada. Müdürüm.
Aa, kim bu benimle görüşmek isteyen bakalım?
Ben size bir şey sorayım.
Aa, oo, rezil oldum.
Hop donunu indirdim. <laughs>
Aa, seni gel buraya, uzaklaştırma cezası alacaksın.
Kızdınız mı müdürüm?
Gel bakayım buraya.
Anam kafa kafa aa donun düştü donun.
Aa.
<laughs> Anam anam müdürüm ya, kusura bakmayın. Müdürüm müdürüm. <laughs> Şöyle lan var ya, müdür çok kızdı ya. Bir daha kızlar ne yapıyorsunuz?
Ya git şuradan be.
Lan bu da var ya, bu kızların hiçbirisi bana bakmıyor.
Ulan çok pis bittin bu sefer ha. Okuldan atacağım.
Hoppa!
Aa!
<laughs> Donunuz düştü. <laughs>
Seni okuldan atacağım çocuk. Görürsün. Aa, bir de hayatın boyunca okula gidemeyeceksin.
Tamam, özür dilerim.
Özür dilemek.
Hop donun düştü.
Aa!
<laughs> Gene düştü bak bak bak.
Hayır, en güzel donumdu. Herkes görecekti az kalsın. Aa, gel buraya bakayım.
Tamam tamam anam kafam bırak kafam bırak.
Aa!
Ay kafam kafam olmaz. Ulan var ya, müdür çok kızdı ya. Neyse havai fişek dükkanından havai fişek alalım. İşte şaka dükkanı dostum. Oo, dur merhaba. Bana bir havai fişek verir misin? on dolar. Tamamdır. on dolar burada. Ne yapacaksın lan? Bir müdüre şaka yapacağım da. Ha, Vay vay vay, tamam. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Görüşürüz görüşürüz. <laughs> Ulan şimdi var ya müdürü efsane trolleyeceğim ha. Trollcü çocuk iş başında geliyor he. <laughs> Ulan var ya, ulan var ya. Havay, ulan bunlar var ya, havalı olmak hiç iyi bir şey değilmiş ya. Hep kötü şeyler yapılıyorlar yani. Bu mu yani havalı olmak? Ya var ya, diğer çocuklar ne güzel derslerine falan çalışıyor. Ulan bunlar da böyle saçma sapan görevler verdiriyorlar. Neyse ama hop anam anam anam. Ay lan araba, ay lan kendi arabam kendi tarafımdan gitti be. Ne biçim araba lan bu? Koş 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 koş. Havai fişeklere on dolar verdik be.
Yine mi sen çocuk?
E yine ben, ben bu okulun öğrencisiyim öğretmenim. <laughs> Yani ne yapacağız yani, başkası mı?
Koşmayın, koşmayın.
Koşuyorum koşuyorum. Anam koş koş koş. Görevi tamamlamak için sadece on dakikam kaldı. Yoksa beni Havalılar Kulübü'ne almayacaklar. Eyvahlar olsun. Neredeydi bu müdürün odası? Müdürüm. Müdür müdür müdür.
Hmm. Aa, çok sinirliyim ha.
Heh, müdürüm.
Aa, lan.
Hoba!
Aa, İmdat.
<laughs> Anam anam müdürüm özür dilerim, özür, koş koş. Ulan ben de yaralandım. Anam anam tamam tamam tamam.
Lan gel lan buraya. Lan senden kurtulamayacağım mı ben?
Anam tüm öğretmenler peşime takıldı.
Seni pislik, gel buraya.
<laughs> Anam anam anam. Tamam.
Hemen aileni arayacağım. Aa, yakalayalım şunu, nefret ediyorum.
Aramayın aramayın aramayın. Ay ay ay.
Aa, evet evet. Hadi bakalım. Hadi koşalım hocam, yakalayalım. Ne? Ailesini de arayalım. Bunu mahvedelim, ezelim bunu.
Eyvah.
Seni pis cüce.
Ha, şuradan arabaya bin. Ha, ay tamam tamam.
Ah. Aa.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Ay çocuklar görevi kabul etmedi, görmemişler ya. Tekrardan bir havai fişek alayım. Bir de şunu alayım, görsünler bu sefer.
Oo, on beş dolar ikisi.
Tamam tamam on beş dolar. Ulan var ya gene on dolar var sadece, gene havai fişek aldık. Ulan var ya, umarım bu sefer görürler ya. Ulan tüm param bitiyor. Bunlar beni enayi gibi kullanıyorlar ya. Hop çekilin çocuklar, çekilin. <laughs> Şuradan şöyle gidelim. Aman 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 aman. <laughs>
Ay bu ne ya? Şuna bakın, arabayla gelmiş.
Ay arabayla geldim tabi. Bu benim havalı arabam he. Antika arabam, antika bu. <laughs> Şimdi müdürün odasına gidelim. Bu sefer havai fişek trollünü görürler umarım ya. Ulan bunlar beni yiyorlar galiba, görmedik falan diye var ya.
Hmm, evet tamamdır, bu çocuğun işi tamamen bitti.
Nişan al.
<laughs>
Ateş. Oo!
Aa!
Ay çok kötüydü. Bir daha gidiyorum gidiyorum, bir daha yapacağım. Ay ay ay. Ulan okulun içinde havai fişekle geziyorum var ya, öğretmenler görürse. Anam gördü bir tanesi. Gördü.
Lan ne yapıyorsun?
Mahmut Hoca gördü, Mahmut Hoca. Ma Mahmut Hoca.
Gel buraya. Hayır, havaya uçuracaksın okulu.
Mahmut Hoca. Hoba! Ay!
Aa!
Ulan kendim uçtum be. Ulan var ya yeter be. Amele gibi kullanıyorlar. Bu sefer de görmedilerse var ya başlayacağım artık ya. Anam paralara bak. Müdürüm nerede? Müdür nerede ya? Ana müdür yokmuş. Müdür yokmuş lan. Lan müdür yokmuş ya. Ay. Müdürüm ne yapıyorsunuz burada?
Ah, ah.
Müdür uyuyor galiba ben çünkü. Tamam. Gene görmem. Aa kendi arabam bana çarptı. Lan bu arabanın benimle alıp veremediği ne be. Koş koş koş. Bu sefer görmeleri için bir de torpil aldım, torpil. Hop çık şöyle, koş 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 koş. Hadi. Heh, müdürüm.
Ah. Lan yine mi sen?
Gene ben müdürüm. Şunu al bakayım.
Lan defol git lan.
Aba.
Ah!
Kızdınız mı müdürüm?
Aa, çok kızdım.
Anam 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 anam. Tamam kaçıyorum ben, kaçıyorum. Oy tamam, heh, tamam.
Lan. Aa.
Bunu da atayım da bu sefer kesin olsun ya bu iş.
Ay yeter çocuk ya artık.
Oba!
Aa.
Aha bu sefer gördüler he. Hop kankacımlar yeni görev versinler bakalım. Koş koş. Oo, huu, şu havalı duruşa bak be. Havalı zıplayışa bak. Ha.
Kanka gel gel gel.
Ha, yeni görev ne?
Bize dalga geçen o çocuk var ya.
Ha o revirde.
Revirde yatıyor. Onu al ve bir yere götür, tamam mı?
Tamam bir yere götüreyim.
İstersen göle bile atabilirsin. <laughs>
Tamam. Ulan bu bizim Hüsamettin'i diyorlar. Ulan Hüsamettin var ya. Ulan geçen bir kavga etmişti. Beş kişi aynı anda dövdü. Ama kendisi de böyle birazcık ayağından sakatlandı. O yüzden böyle revirde istirahatte. Onu, onu gezdirmemi istiyorlar böyle yatağıyla beraber. Vay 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 vay. Lan Hüsamettin bir ayağa kalkarsa var ya beni iki parçaya böler. Neyse dur onu kandırıp da götüreyim. Hüsamettin.
Ha.
Seninle bir gezmeye gidelim mi?
Lan yürü git işine manyak, yatıyorum ben.
Dur bir kanka. Ay geçmiyorsun kapıdan sen ya.
Oğlum bırak lan. Bak bir ayağa kalkarsam seni gebertirim ha.
Dur Hüsamettin dur. Seninle çok önemli bir yere gideceğiz bak çocuklar. Ana.
Oğlum bırak lan, o hasta çocuk lan, sakat o sakat.
Gezdiriyorum ben bunu hocam.
Onun kımıldamaması lazım.
Oğlum beni getirme bak. Var ya kafanı patlatırım sana ha.
Hüsamettin dur Hüsamettin.
Lan acil arayalım dur.
Gezdiriyorum. Bak sıkılmışsındır, temiz hava al bak. Oğlum bak beni havalılar grubuna. Ay Hüsamettin gitti.
Lan ne yaptın oğlum, çocuk gitti.
Tamam. Ha, tamam ben onu alırım hocam. Tamam. Hüsamettin.
Lan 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 seni ne yapmaya lan?
Geldim Hüsamettin geldim. İyi misin dostum?
Lan neyse manyak, düştüm lan yataktan.
Ay kusura bakma kanka ya, özür dilerim. Ya havalılar grubuna gireceğim. Lütfen biraz anlayış göster ya.
Lan senin havalar grubuna lan ne yapıyorsun oğlum?
Şurada birazcık yüzelim mi ikimiz?
Yok yok istemiyorum ben.
Oğlum iyi gelir lan. Birazcık ıslanırsın. Böyle hep yat yat nereye kadar?
Lan yürü git başımdan manyak.
Tamam Hüsamettin. O zaman şurada birazcık duralım. Ona istersen de şey göle gireriz, tamam mı?
Tamam birazcık duralım ya. Girelim lan anasını satayım. Heh.
Tamam tamam giriyoruz. Oy.
Oğlum yine mi götürüyorsun? Hani getirecektin, bekliyorum ben.
Tamam getireceğim. Göle girmek istiyor.
Lan ne istiyor?
Aynen hocam biraz gölde yüzelim şöyle ha.
Oğlum siz kafayı yemişsiniz.
Hüsamettin yataktan kalk lan.
Lan anam.
Ana yatakla beraber ya- şey göle girdi.
Lan beden eğitimi dersine girmiyorsunuz.
Lop lop kurtar beni lan.
Dur.
Lan dur.
Geliyorum Hüsamettin dur. Hoca hoca peşimde, hoca peşimde. Hop. Geldim geldim.
Kurtaralım şu adamı.
Tamam iyi misin Hüsamettin?
Lan iyiyim lan manyak, ne atıyorsun beni?
Oğlum sen istedin ya.
Ben de geldim lan.
Ana.
Oh.
Ay hocam özür dilerim. Vurmayın hocam.